Ee, merhabalar arkadaşlar. Bu saçımızı daha önce güzel böyle bir fuşya kızıl yapmıştık. Açıp e, açmadan yapmıştık ama altı kuru ve ölü bir saçtı. E, şimdi kendi de bir kez boyamış bu saçı. Ama yine fuşya canlı bir şey istiyor. Açabilir misin fotoğrafı? Şimdi bunu ben hazırlayacağım ama siz de görün istedim nasıl çıkaracağımı. Evet, saçımızı şöyle göstereyim. Şöyle bir ton yapacağız. Şimdi arkadaşlar o saçı yapabilmem için alt zeminim müsait. Yani biraz e, nasıl bir ton? Şuradaki yedi altmış altı gibi bir rengimiz zaten var. Ne yapacağız? Onu biraz canlandıracağız. Şöyle sekiz altmış altı gibi bir ton. E, ve e, mix boyalardan pink violeti kullanacağız. Çünkü gösterdiği renk tamamen buna benziyor. Biraz da şeyden destek alabiliriz arkadaşlar. Şu morlardan destek alabiliriz. Çünkü ön planda ne var? Ee, bu pembe viyole dediği renk var. Ne yapıyoruz? Bunu biraz da bu viyoleden, o pembeliği de biraz o canlı kızıldan e, alabiliriz. Şimdi karışımı hazırlayacağım. Göstereceğim size. Ee, şimdi düşündüm, taşındım, zeminime baktım. Pink violet ağırlıklı. Mesela bu e, kırk gramsa on gram kadar da beş nokta sekiz. Şöyle göstereyim. Ee, direkt violeden koyacağım. O şunu biraz daha e, alt zemin renkli ya, güçlendirmek için bu tonu kullanacağım. Yani kırk to, e, kırk gram pink violet, on gram beş nokta sekiz gibi yapacağım. E, yirmi volümlü hazırlayacağım. Çünkü renkli bir saç yapıyoruz. Rengi patlasın istiyorum. Gördüğünüz gibi boyalarım, oranlarım da burada. Ee, bu arkadaşlar Pink Violet Hush'ın bir e, mix serisinden, zaten yoğun ve güçlü bir renk. Mix boyalar daha yoğundur. Hani e, bir boyanın içinde nokta sekiz işte nokta iki oluyor ya, bunlar direkt atıyorum bejde, e, bej denen işte yedi nokta iki dediği iki kısmındaki bej e, direkt bej mix olarak hazırlanıyor. Çok daha yoğun oluyor. Yani normal boyanın içeriğindeki kadar hafif olmuyor. O yüzden mesela e, lila kullanıyorsunuz ya az, ne yapıyorsunuz? Bir cila yapacağınız zaman cila boyasının içine çok az atıyorsunuz. Çünkü o rengin yoğunlaştırılmış hali mix boya. Evet arkadaşlar, saçımızı yıkıyoruz. Buradaki aksiyonu görmenizi istedim. Ee, akan renk aslında boyanın içeriğini gösteriyor. Ee, biz de merakla bekliyoruz ne çıkacak. Çünkü alt zemini açmadığımız için yüzde yüz bir rengi yakalamak çok zor ama en yakın olacağını düşünüyorum. Çünkü en güçlü mix boyayla girdik. Şöyle baktığımda da çok güzel görünüyor. Kuruduğunda göreceksiniz zaten. Şimdi saçımızı şampuan yapmıyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun böyle renkli şey saçlarda. Ee, saçı duruluyorum. Güzel bir saç maskesi yapıyorum. Ondan sonra durulayıp bırakıyorum. Boya otursun iyice.
Şimdi arkadaşlar böyle X-Pro Harmony'nin e, botoks maskesi. Bunun çeşitleri de var. Bunlar çok güzel. Memnunum ben. Tavsiye ederim yani salon kullanımında. E, müşteri satışı da var. E, Insight ya da e, X-Pro Harmony'nin maske, maskelerini kullanıyorum. Çok da güzel. Kokuları harika. Şimdi e, biraz sürdüm. Şöyle alıyorum avucuma. Güzel bunu sürüyorum. Ondan sonra üç dakika beş dakika bekletin. Tarıyorum o esnada. Saça iyice işlesin. Hem bu boyanın arkadaşlar kalıcılığını da güçlendiriyor diye düşünüyorum. Ondan sonra duruluyoruz ve final. Evet arkadaşlar, saçımızın finali. Ee, şöyle dipten uca tamamen aynı göstereyim. Dipleri hiç açmadığımız halde mix boya güçlü olduğu için e, saçı tamamen dipten uca aynı rengi verdi. Şöyle yakından da alayım. Bol katlı bir kesim yaptık ama ne yazık ki e, çektirecek birim <laughs> olmadığı için herkesin işi vardı. Size çekemedim. E, kesim çok istiyorsunuz. İnşallah en yakın fırsatta size çeşit çeşit kesimleri yapacağım. Saçımı şöyle göstereyim. Ee, şimdi dışarıda bir inşallah çekebilirsem muhteşem bir renk. Çok canlı. Burada göründüğü gibi değil. Çok daha parlayacak dışarıda. Keserken de ellerim nasibini aldı. Güle güle kullansın müşterimiz. Böyle bir renk yapmak isterseniz size fikir olsun bu da.